Merhabalar, ben Otokoç Beylikdüzü Fiat Satış Danışmanı Mete Caner'im. Bugün sizlere Egea ailesinden Sedan Urban paket aracı tanıtacağım. Aracımız bir üç motor doksan beş beygir gücüyle iki yüz Newton metre torkuyla sizlere keyifli bir sürüş deneyimi sunacaktır. Sedan Urban aracımızın elli litrelik yakıt deposu bulunmaktadır ve yüz kilometrede karma tüketimi dört nokta ikidir. Urban paketimizde full led farlar, gündüz farları, krom çerçeve detaylı viraj aydınlatmalı sis farlarımız standart olarak bulunmaktadır. Aracımızda on altı inçlik stil kapak jantları ve krom kapı kolları mevcuttur. Aracın arka tarafında park sensörleri, led arka stopları ve beş yüz yirmi litrelik bagaj hacmi bulunmaktadır. Urban pakete opsiyonel olarak eklenen hayalet ekranıyla standart olarak bulunan ses sabitlemesi, yedi inçlik dokunmatik tablet ekranı, Apple CarPlay ve Android Auto desteklemektedir. Aracımızda otomatik klima bulunmaktadır. Siyah döşemeli iç koltuklarıyla, izofix bağlantılarıyla size ve ailenize güvenli bir sürüş deneyimi sağlar. Ayrıca katlanabilen koltuklarıyla dilerseniz bagajınızın hacmini büyütebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz bizleri takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayınız.